Herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdi size bir şey diyeceğim. Arkadaşlar biz 40-50 abone olacaktık. 75 abonemizi çekti. Kaldı 45 abone değil mi? Bak sonra indik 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 36'ya. Birazdan 37 idik. Biraz olur 37 idik. Sonra arkadaşlar abonenizi keseceğiz. Özünüze geri götürüz. 36 kaldı arkadaşlar. Niye böyle yapıyorsunuz? Biz o vakit eziyet çekiyoruz buna. Görmüşüm nene, bab, nene, mama, ata bazı videoları koyuyorum. Kardeşim yok diye kardeş videosu koyabilmiyorum. Diyorum arkadaşlar niye videoları izliyorsunuz? Niye geri abonelerinizi alıyorsunuz? Biz bu aboneler için çok eziyet çekiyoruz. Lütfen ama lütfen aboneliklerinizi geri çekmeyin. Lütfen arkadaşlar bakın sizi çok ama çok seviyorum. Şimdi sağlıklaşacağım. Sağ olun, sağlıkla kalın. Gelen videomuzda üzümü daha Hasan arkadaşım hala şey gitmiş. Babaanne yar nenesi gitti. Babaannesi gidip gelecek. Ondan da video çekeceğiz. Sağ olun, sağlıkla kalın. Gelen videolarda görüşmek üzere.